Ne yiyorsun oğlum? Tatlı. Güzel olmuş. Güzel olmuş mu? Bu Bu Da avuç. Ela çay koydun. Evet. Evet. Afiyet olsun bebeğim. Sıcak sıcak mı yiyorsun? Çok sıcak yiyorum. Kaşını yersaydın keşke. Oh. Kaşını yersaydın. Bir tane daha açalım. Afiyet olsun. Bir tane daha açalım. Evet anneciğim. Sen büyüdün artık yiyebiliyorsun.